Hoş geldiniz. Bu birkaç dakikayı sadece kendinize ayırmak için burada olmanız çok kıymetli. Zor zamanların içinden geçerken bile kendimize dönebileceğimiz bir yer var. Ve o yer bu andır. Ve bu an nefesimizle başlar. Ve bunun için özel bir şey yapmamıza gerek yok. Sadece burada olmamız yeterli. Ve şimdi rahat ettiğiniz bir oturuşa geçin. İster bir sandalyede, isterseniz yerde minderin üzerinde. Ve tüm bedeninizi hissedin. Oturduğunuz zemini fark edin. Ayaklarınızın yere dokunuşunu hissedin. Kalçalarınızın oturduğunuz zeminle temasını, kuyruk sokumundan yukarı doğru uzanan omurganızı hissedin. Sırtınızı, karın ve göğüs bölgesini. İzin verin karnınız yumuşasın nefes verirken. Göğsünüz nefes alırken açılsın. Nefes verişle birlikte rahatlıyor. Ve şimdi omuzlarınızı fark edin. Sanki ağır bir yükü yere bırakır gibi nefes verirken izin verin. Omuzlarınız da ağırlığını aşağı doğru bıraksın. Kollarınız, elleriniz rahatlasın, gevşesin. Gözleriniz belki hafif aralık ya da kapalı. Gözlerinize doğru nefes alırken gözlerinizi hissedin. Nefes verirken gözler de rahatlıyor.
Tüm bedeniniz rahat, yumuşak ve burada. Ve şimdi nefesinizi fark edin. Burnunuzdan yavaşça nefes alırken havanın burun deliklerinden girişini hissedin. Sanki ilk defa nefes alıyormuşsunuz gibi merakla nefes alıyoruz. Ve şimdi yavaşça izin verin. Nefesiniz boşalsın. Ağır ağır nefesi verirken sanki tüm ağırlıklar, yorgunluklar uzaklaşıyor. Fazlalıkları bırakıyormuşsunuz gibi. Ve dilerseniz içinizden bir mantra gibi tekrar edebilirsiniz. Nefes alırken bedenimdeyim. Nefes verirken şimdi ve buradayım. Her nefes alışta bedenimde olduğumu hissediyorum. Her nefes verişte buradayım. Ve belki bunu zihninizde de canlandırıyorsunuz. Bedeninizi, o rahatlamayı, burada, evinizde, yuvanızda olmayı. Zor anlarda bir nefeslik alan açmak bize iyi geliyor. Kalbimizi hafifletiyor. Ve şimdi içinizden geliyorsa belki bir elinizi yumuşakça kalbinizin üzerine koyuyorsunuz. Elinizin bu şefkatli dokunuşunu hissedin.
Ve orada atmakta olan yaşamı hissedin. Her şeyiyle birlikte ve her şeyin ötesinde buradasınız. Ve bu an tam da olduğu haliyle yeterli. Ve burada birlikte birkaç nefes daha sadece oturuyoruz. Sadece nefesleri izliyoruz. Nefesin bedende yarattığı hareketleri. Bedenimizdeyiz. Buradayız. Tüm dikkatimizle, tüm şefkatimizle elinizin o yumuşak dokunuşunu kalbinize doğru dokunuşunu hissederek sessizlik içinde kalıyoruz. Zor zamanlardan geçerken birlikte durmak mümkün. Birlikte nefese dönmek, birlikte iyileşmek mümkün. Ve meditasyonumuzu yavaş yavaş sonlandırırken hatırlayın, her zaman buraya dönebilirsiniz. Bu nefese, bedene, burası sizin eviniz, yuvanız.
Ve hazır hissettiğinizde, kendi zamanınızda, şimdi yavaşça gözlerinizi açabilirsiniz. Ya da kısacık durma hali size iyi geldiyse birkaç nefes daha sessizliğin bu şefkatli kucağında kalabilirsiniz. Kendinize döndüğünüz bu küçük an için, birlikte oturabildiğimiz için, buna gönüllü olduğunuz için teşekkür ederim. Ve kıymetli Zen ustası Thich Nhat Hanh'ın sözleriyle bitirmek isterim. Çok sade. Her nefes yeni bir başlangıçtır diyor ustamız. Nefeslerinizi hatırlayın. Nefeslerimizi hatırlayalım. Her zorlandığımız anda bedenimizi hatırlayalım. Ve hepimiz iyi ve güvende olalım. Korkudan ve ızdıraptan özgürleşebilelim. Bu yaşamda gerçekten özgür ve mutlu olalım.